Kudüs neden bu kadar önemli? Hiç merak ettiniz mi? Hristiyanlar hac vazifesini yapmak için neden Kudüs'e gidiyor? Dünyadaki kiliselerin ön cephesinin Kudüs'e bakmasındaki sır nedir? Hristiyan aleminin en kutsal mekanı neden iki Müslüman aile tarafından korunuyor? Yahudiler için en kutsal mekanlardan biri olan Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen dağın sırrı nedir? Yahudiler kurtuluşlarını neden Süleyman Mabedi'ne dayandırıyorlar? Talmud ve Eski Ahit'te Kudüs nasıl anlatılır? Yahudiler neden Mescid-i Aksa'nın yıkılmasını istiyor? Ağlama duvarının sırrı nedir? Son olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kudüs ve Mescid-i Aksa için ne dedi? Arapça El-Kuds, İbranice Yeruşalayim olarak bilinen Kudüs, dünyanın en eski kentlerinden biridir. İslamiyet ve Yahudilik gibi Hristiyanlık da Kudüs'ü kutsal şehir sayar. Hristiyanlar için Kudüs, Hazreti Adem'in yaşadığı ve öldüğü yer, Hazreti İsa'nın da çarmıha gerilip defnedildiği yerdir. Hazreti İsa'nın Mescid-i Aksa'nın karşısındaki Tur ya da Zeytin Dağı'nda çarmıha gerildikten sonra Kutsal Kabir Kilisesi'nin bulunduğu yere defnedildiğine, buradan göğe yükseldiğine, kıyamete yakın bir zamanda buraya geleceğine inanılır. Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena, üç yüz otuz beş yılında Kutsal Kabir Kilisesi'ni buraya yaptırdı. İranlılar Kudüs'ü işgal ettiklerinde kiliseyi yıktılar. altı yüz otuz altı yılında bir rahip tarafından tekrar yapıldı. Hristiyanlık aleminin en kutsal kilisesi olarak bilinen Kutsal Kabir ya da Kıyamet Kilisesi, Hristiyanların haç vazifesini yaptıkları yerdir. Hristiyan mezheplerinin arasındaki ihtilaftan dolayı kilisenin anahtarı ve açılıp kapanma işlerini iki Müslüman aile yürütür. Bu durum Hazreti Ömer'den beri devam etmektedir.
Kutsal Kabir Kilisesi, Hristiyanların en kutsal mekanı olduğu için dünyadaki bütün kiliselerin ön cephesi Kudüs'e bakar. İncil'de yüz kırk beş yerde bahsi geçen Kudüs, Hristiyanların en kutsal şehridir. Yahudiler için de Tur ya da Zeytin Dağı kutsaldır. Bu bahsi geçen Tur Dağı, Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde geçen dağdır. Onlara göre cennete ilk bu tepede defnedilenler girecektir. Bu yüzden dünyanın en pahalı mezarlığı konumundadır. Tur Dağı'nın yamaçlarında dünyanın en eski, en büyük Musevi mezarlığı bulunur. Son verilere göre yüz altmış bin kadar Yahudi yatıyor Zekeriya ve Abşalam mezarlıklarında. Tevrat'ta kıyamet günü Yahudileri kurtaracak olan Mesih'in Tur Dağı'na inip oradan Kudüs'e geçeceği anlatılır. Hazreti Süleyman'ın zamanında mabedin inşası Kudüs'e ayrı bir kutsallık sağlamış, Davud'un saltanatının ebediyen devam edeceğine dair Tanrı'nın vaadi olarak kabul edilmiştir. Kudüs'ün Yahudilik için öneminin temelinde Süleyman Mabedi'nin bu şehirde olması yetiyor. Birinci Tapınak döneminde Kudüs, Allah'ın evi olarak kabul edilmiştir. Talmud'da ve Eski Ahit'te Kudüs, Beni İsrail'i sembolize eder. Mabedin yıkılması, İsrailoğullarının sürgüne gönderilmesinin ve gelecekte yeniden inşa edilmesi de onların sürgünden dönüşünün ifadesidir. İkinci tapınağın yıkıldığı gün bir yas günü olarak anılır. Harem-i Şerif'te bulunan Mescid-i Aksa, altı yüz otuz sekiz yılında Kudüs fethedildikten sonra Süleyman Mabedi'nin üzerine inşa edilmiş. Tapınağın kalıntıları da Museviler tarafından ağlama duvarı olarak adlandırılmıştır. Yahudiler Kudüs'ün ve mabedin yıkılışını, başka ülkelere sürülüşlerini anmak, hatıralarını tazeleyip kinlerini bilemek, mabede yeniden kavuşup Yahudi hakimiyetini kurmak hayaliyle dua ve gözyaşıyla yaslarını sürdürürler.
Tevrat'ın tefsirine göre bu duvar yıkılmayacak, Rab batı duvarını asla terk etmeyecektir. Yahudiler Mescid-i Aksa'nın altında kendileri için kutsal sayılan bir mabedin ve Hazreti Musa'nın sandığının bulunduğuna inanır. Yahudilere göre hem mabedin hem de sandığın geri alınması için Mescid-i Aksa'nın yıkılması gerekir. Bundan dolayı Mescid-i Aksa'nın altında tüneller kazılmakta, yapının çökmesi için kirli planlar yapılmaktadır. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'dır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir buçuk yıla yakın Mescid-i Aksa'yı kıble olarak kabul ettiği söylenmektedir. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç mucizesinde Kudüs'te bugünkü Mescid-i Aksa'nın olmadığı, altı yüz otuz sekiz yılında Kudüs fethedildikten sonra inşa edildiği bilinmektedir. Hadislerde Mescid-i Aksa'nın Mescid-i Haram ve Mescid-i Resulullah ile beraber ziyaret edilebilecek üç mescitten biri, yeryüzünde Mescid-i Haram'dan sonra inşa edilen ikinci mescit olduğu belirtilmiştir. Mescid-i Aksa namazın Müslümanlara farz kılındığı, Miraç mucizesinin yaşandığı yerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi Kabe'den Mescid-i Aksa'ya gelir. Sonra sarı kubbeli olan Kubbetussahra Camii'nin içindeki havada asılı duran kayanın üzerine basarak oradan yedi kat semaya yükselir. O kaya hala Kubbetus Sahra'nın içinde tam ortada havada asılı olarak durmaktadır. Adına da muallak taşı denmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu mucizevi yolculuktan namaz müjdesiyle döner. Mescid-i Aksa, Mekke ve Medine'den sonra İslam dininin en kutsal üçüncü mekanıdır. Mescid-i Aksa İsra suresinde etrafını bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa olarak geçer.
Bir rivayette dünyanın buradan yaratılmaya başlandığı, Hazreti Adem'in toprağının buradan alındığı, Hazreti İsa'nın burada doğduğu söylenmektedir. Sonuç olarak Kudüs, üçüncü Dünya Savaşı'nın başlayacağı yer, bizim de şerefimiz ve kırmızı çizgimizdir. Şerefimize sahip çıkıp kırmızı çizgimizi aşana haddini bildirmek boynumuzun borcudur. Eğer eleştiri ve önerileriniz varsa lütfen yorum kısmından bana bildiriniz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.